Bey'in yanındaki imam diyordu ki İdris'in Güle'den nikahı bozulmuyor. Doğru mu? Söyle.
Güleden
He. Dibe desmece falan abi yani. Abdestin bozulmuyor.
Abdesti bozulmuyor.
he?
Diyor abdesti bozulmuyor.
Mesaj atmış, diyor ki İdris'in Güle'den abdesti bozulmuyor.
Gülü.
Doğrudur.
Nasıl doğru?
Bozukmuyor.
Oğlum desmece de çabuk hele abi.
Halit Bey bir diyor bana.
Peki
Bozukuyor ama özür dilerim, özür dilerim.
o imam hakkındaki görüşlerini alayım.
Şu an o iman hakkından bozukuyor.
He. O
Güle benim nişanımdır.
imama bir şey söyle. Bak şu an telefondadır.
Şu an sayın imanım.
He. O meleğe ver hocaya.
Evet, şu an kim olursa olsa yani elbette söyleyeceğim. Bu kardeşim değil. O benim nişanımdır. Bozukuyor. Sen imam değilsin.
İşte mesaj gönderdi diyor bozulmaz.
Sen bir şerefsiz bir imamsın.
Sakın bizim köyde gelme.
Sakın da benim köyüme gelme.
Orada.
İstemiyorum. Yalnız bozukuyor. Sen okumadın, cahil kaldın.
Ne biçim imamsın?
Ve imam olsan camiyi kapatmaz.
Sen imam olursan Allah'ın evini, milleti kapatamazsın. Sen gidiyorsun sokaktan dolaş dolaş ediyorsun, para kazanıyorsun, milletinin tetik ediyorsun. Ayıp ettik senin gibi imam.
Milleti kandırıyorsun.
Milleti kandırma ne demek? Cehenneme demek diyorsun. O millet, o insan şu an milleti kandırmıyorsun, kendini kandırıyorsun.
İblis.
Selam aleyküm.